Canım ne zahmeti. Ya sen dert etme, ben hallederim. Hem sen takılma artık böyle şeylere. Biraz da kendi sağlığını düşün. Bak inşallah yarın ameliyat da sorunsuz geçecek. Hı hı. Tabii tabii ben yarın sabahtan alırım. İstersen seni hastaneye de bırakırım. Tamam. Haydi hoşça kal yengecim.
Geçmiş olsun. Hayrola?
Yengem komutanım. Yarın göğsünden bir kitle alacaklar da.
Meme kanseri mi?
Daha tam anlamadılar. Ancak biyopsiden sonra belli olacakmış.
İnşallah sonuç iyi çıkar.
İnşallah komutanım. Ben çıkıyorum komutanım. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Günaydın küçük bey. Kim olduğunuzu sorabilir miyim?
Benim adım Yavuz, sen kimsin?
Benim adım da Deniz.
Ben beş yaşındayım.
Hadi ya. Bayağı büyükmüşsün.
Sen de büyüksün.
<laughs> Teşekkür ederim.
Günaydın komutanım.
Günaydın üsteğmenim.
Yeğenimle tanışmışsınız anlaşılan.
Tanıştık. Yeğeniniz olduğunu bilmiyordum.
Senin kocan var mı Deniz?
<laughs> Hayır paşam, bekarım.
Al bakalım Yavuz. Bu tost bitecek, tamam mı?
Ya yemeyeceğim amca, yemeyeceğim.
Yavuz.
Aşk olsun üsteğmenim. Hiç şakadan anlamıyorsunuz. Yavuz tabii ki tostunu yiyecek. Sadece şaka yapıyor. Değil mi paşam?
Evet amca, hiç şakadan anlamıyorsun. Ben şaka yapıyorum değil mi Deniz?
Hadi tostunu ye de şaka olduğunu anlasın.
Aferin Yavuz. Komutanım kusura bakmayın. Yengemin ameliyatından size bahsetmiştim. Sağ olsun Muzaffer Albayım da izin verdi. Yavuz bir iki gün benimle kalacak.
Özre gerek yok. Biz Yavuz'la çok iyi anlaştık.
Sağ olun komutanım.
Amca altı yaşında olunca Deniz'le evlenebilir miyim?
Ha, gel Ferit. Bu benim yeğenim Yavuz.
Merhaba küçük bey.
Sensin küçük bey.
Şşt, Yavuz. Ferit, ben atıştan dönene kadar Yavuz'a göz kulak ol.
Şey, komutanım ben aslında çocukları severim ama emredersiniz komutanım. Şşt.